Geldiniz. Arslan Gündoğdu ile beraberiz. Seydiler Gençlikspor Antrenörü. Hocam öncelikle galibiyet için tebrik ederiz. dört iki.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, neler düşünüyorsunuz bu maçla ilgili?
Kazandığımız için mutluyuz. Ee, bizim hedefimiz üst lige çıkmak. Ee, ikinci en az en kötü ikinci bitirmek ligi. Çabalıyoruz, çalışıyoruz. İnşallah başaracağız. Ee, arkadaşlarımız çok iyiydi bugün. Ee, emeklerini karşılığını aldılar. Hepimiz mutluyuz.
Üçüncülük yarışı, e, üçüncüsünüz şu anda. İkincilik yarışı için kovalıyorsunuz hocam.
Evet.
Bu doğrultuda hedefler nedir?
Evet. Şimdi e, iyi maçlar çıkarıp, iyi sonuçlar alıp yenilmeden e, en kötü bir puan alarak ikinciliği, ikinciyi geçmek istiyoruz. İnşallah başarırız.
Hedef nedir hocam tam olarak?
Hedef birinci amatör tabii ki. Öncelikle oraya çıkmamız lazım. Oraya bir yaklaşalım, bir görelim bakalım. Ondan sonrası daha yani sonrasında maç maç gideceğiz artık bakalım.
Baştan devam ediyoruz hocam. E, spor oyuncusu Kadir Lafçı ile beraberiz. Galibiyet için teşekkür ederiz. Neler düşünüyorsun? Nasıl bir maç oldu sence?
Teşekkürler. Ee, zorlu bir maçtı. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ee, gerekeni yaptığımızı düşünüyorum. Oyun içinde kısmen ara ara düşsek de konsantrasyonumuz her zaman tam oldu. Ee, takım olarak hedefimiz zaten üst lige çıkmak. Ne olursa olsun her maçta e, puan ya da puanları kovalıyoruz. Hocalarımız da bu yönde zaten gerekli taktik ve motivasyon konuşmalarını her zaman yapıyor. Bu şekilde takım arkadaşlarımı te- e, tebrik ederim.
Üçüncü oldunuz. İkincilik yarışını kovalıyorsunuz. E, neler düşünüyorsun bu konuda? Hedef ne tam olarak?
Ya inşallah nasip olursa e, bu ekibin başarılı olacağını düşünüyorum. Biz zaten gereken emeği veriyoruz. E, çalışmalarımızı tam yapıyoruz takım arkadaşlarımızla. E, bu aşamada yani e, sadece tek eksiğimizin biraz şansımızın olduğunu düşünüyorum. Çok fazla direkten dönen topumuz var. İnşallah <laughs> skorlarımız daha fazla olursa evet bu iş olacak diye umut ediyoruz, ümit ediyoruz, çalışıyoruz.
Bugün de çok gol kaçırdınız. Teşekkür ederiz. Bize başarılar devam ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.